Değerli izleyiciler, İçişleri Bakanlığı'ndan gelen yeni yasak ve tedbir kararlarının ardı arkası kesilmiyor. Bunlara bir yenisi daha eklendi. Genelgede koronavirüs salgınının yayılımında tüm dünyada ve özellikle Avrupa'da hızlı bir artış yaşandığı ve Türkiye'de de vaka ve hasta sayılarında yükseliş görüldüğü belirtildi. Daha önce illere gönderilen genelgelerle içerisinde bulunulan kontrollü sosyal hayat döneminin temel prensipleri olan temizlik, maske ve mesafe kurallarının yanı sıra salgının seyri ve olası riskler göz önünde bulundurularak hayatın her alanına yönelik uyulması gereken yeni kurallar ve önlemler belirlenerek valiliklere bildirildiği hatırlatıldı. Bu genelgeyle restoran, lokanta, pastane, kafe, kafeterya gibi yeme içme yerlerinin on ila yirmi saatler arasında sadece paket servis veya gel al hizmeti verecek şekilde açık olabileceği, restoran, lokanta veya online yemek sipariş firmalarınca saat yirmiden sonra sadece telefonla ya da online sipariş üzerine paket servis hizmeti verilebileceği hüküm altına alındığı ifade edildi. Öte yandan oteller ve konaklama tesisleri içerisinde bulunan restoran ve lokantaların hangi esaslar çerçevesinde faaliyet verebilecekleri ise İçişleri Bakanlığı'nca yayınlanan sıkça sorulan sorular dokuzuncu maddesinde açıklandığı belirtildi. Buna rağmen bazı oteller ve konaklama tesislerinde restoran ve lokantalar için belirlenen kurallara aykırı uygulamalar yapıldığı, şartları taşımayan kişilerin otel veya konaklama tesisi içerisindeki restoran veya lokantalara kabul edildiği ya da kısıtlamaları aşmak adına içerisine konaklama da eklenerek müzikli, yemekli eğlence programı paketlerinin satışa sunulduğuna dikkat çekildi. Bu doğrultuda yeme içme yerleri için getirilen kısıtlamalardan istisna tutulan otel ve konaklama tesislerindeki lokanta ve restoranlar sadece konaklama yapan müşterilerine yönelik yeme hizmeti verebilecek. Otel ve konaklama tesislerindeki lokanta veya restoranların dışarıya paket servis yoluyla satış yapmalarına müsaade edilmeyecek. Bu yerlere yönelik denetim faaliyetleri yoğunlaştırılacak ve etkinliği artırılacak. Kolluk kuvvetlerince yapılan denetimlerde otel ve konaklama tesislerindeki lokanta veya restoranlarda bulunan müşterilerin kimlik bildirme kanunu çerçevesinde bildirimde bulunulan kişiler arasında olup olmadığı muhakkak kontrol edilecek. Kimlik bildirme kanunu çerçevesinde yapılan bildirimlerle otel ve konaklama tesislerinin kendi kayıtları arasında tutarsızlık olup olmadığı denetlenecek. Otel ve konaklama tesislerinde bulunan restoran, lokanta ve diğer salonlarında saat yirmi ikiden sonra müzik yayınına hiçbir şartla müsaade edilmeyecek. Vali ve kaymakamlarca yukarıda belirtilen esaslar doğrultusunda Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun yirmi yedinci ve yetmiş ikinci maddeleri uyarınca il ve ilçe Umumi Hıfzıssıhha Kurulları kararlarının ivedilikle alınması sağlanacak ve uygulamada herhangi bir aksaklığa meydan verilmeyecek. Belirlenen esaslara aykırı uygulama yaptığı veya eğlence yeri şeklinde faaliyetlerde bulunduğu tespit edilen otel ve konaklama tesislerine Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun ve Turizmi Teşvik Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince idari işlem tesis edilecek. Konusu suç teşkil eden davranışlara ilişkin Türk Ceza Kanunu'nun yüz doksan beşinci maddesi kapsamında gerekli adli işlem başlatılacaktır. Değerli izleyiciler, yeni gelişmeleri anlık olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Sizlerden tek ricam bana destek için kanalıma abone olmanız ve özellikle videoyu beğenmeniz olacak. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.